Ha ikisini.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine yanlama simulator oynuyoruz. <laughs>
Yanımızda Onur var.
Hüsnü var. Ve Baran var.
<laughs> Yanımızda Onur var. Ulan.
Ben mi hızlı çıram almıştım ya.
Hoş buldum.
Evet. Sagopa Kajmer'e karşı.
Reis vallahi billahi bunlar beni çeker. Bir güzel siker. Sonra da...
Selamünaleyküm aynen gel. Gelsene oğlum, ne kaçıyorsun ya?
Oy.
Gel lan gel.
Ben base atarım aga.
Şimdi
Güzel. Bakayım bunlar... Volkan bunlara Merkür mü çıksam ki? Merkür bence daha mantıklı olur biliyor musun?
ne?
Çünkü bizim Jinx gene bir fitlemiş.
Bitlemiş.
Hadi Allah rahmet eylesin.
Aa, ne ara geldin lan?
Gidin yerlere.
Oo Hüsam hoş geldin kardeşim, nasılsın?
Doğru videodayız ya.
Hoş buldum kardeşim, sen ne yapıyorsun?
Evet.
Videodayız ya. DC'yi susturdu.
DC'yi mi susturdu?
Abi, abi yapma abi. Abi kaydı abi. Abi vuruyor.
Geliyorum Doğukan bekle.
Abi ben.
Kaynanayla kavga etmeyin lan.
Azıcık bekle.
Aha bir şey yapamadım. Şişt, gel la gel. <laughs>
Reis geliyorum. Reis geliyorum geliyorum geliyorum. Tut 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 tut. Kan kokusu geldi.
Silo duduladu çekiyor la.
Üf ya oğlum, ben bu hero'yu neden bir şey yapamıyorum ya. Hey be yavrum be. Selamünaleyküm reis. Gelmiş şekil yap.
Ezreal ne durumda?
Allah.
Ananı avradını.
Şeyler yapıyor.
Neyse ben Ejder'e gidiyorum reis. Kendine iyi bak.
Beyni çıldırtıyorum yani.
Oğlum Vayne nasıl çıldırdı ya? Derdin mi var? Oç. Harbi çıldırdı hakikaten bak.
Oo sol attılar Rıza baba. Abi biz ölmüyorum, ölmüyorum, ölmüyorum.
Ölmedi ölmedi reis ölme. W varsa bas, W yok mu?
Bak gitti abi.
Reis öl. Oğlum ben sana bakarken Ejder beni öldürüyormuş biliyor musun?
Beyler hoş geldiniz. <laughs> Oğlum yok böyle bir şey. <laughs>
Ne oldu la?
Oğlum hayatta kaldım. Şu milim canla hayatta kaldım.
Kanka o set var ya. Sana öyle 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 şey yapmıyor, sağlamıyor yani. Hayatta kalman için her şeyi sunuyor resmen.
Aynen karşıma buyur yapayım.
Sikiş varmış haberimiz yokmuş.
Evet. <laughs> Oğlum anasını.
<laughs>
<laughs>
Adamın kilini nasıl çaldı baba?
Evet be.
<laughs>
Bu nasıl bir animasyon oğlum ya? Alır öyle be gülüm.
Bir kan kokusu çektim de. Allah'ın izni ve bereketi üzerine girmeyi düşünüyorum yani.
Bazen oluyor.
Aha burada Kayn var.
Arkadaşlar ben geldim.
Arkadaşlar free. Ne o?
Abicim salacak mı beni?
Aa, lan free.
Hop güm. <laughs>
Free'yi aldı Doğukan yahu.
Hayırlı işler. Tansiyon. <laughs> Onu şuna bak oğlum yanına.
Ah be. Jinx'e bak piç evladı. Dıt dırırırıt. Bananana. <laughs> Dırıt dıt. Arkadaşlar reklam almadık.
Ya hayır.
Reis yanmadı ki bir yere amına koyayım.
Ezullah. Hay anam. Ben de buldum böyle sen. Hey, bu ne? Bu nasıl bir sistem? Ananı.
Git artık amına koydum, git artık ya. Patla artık amına koyduğum evi ya.
Ya salak.
Reis bug'a girdi oyun ya.
Hay ananın.
Çok çabuk patlıyor ya. Çok çabuk patlıyor. Reis en geci bu. Gibi.
Aa, çok bir şey lan.
Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim. Oğlum Onur'un evinden eser kalmadı. Baran ne yapıyor? <laughs> Kolay gelsin reis. Oha oha ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Reis ne oluyor ben anlamadım ki. Reis. Havai fişek patlatılıyor.
Berke Valorant gerek Berke.
Kanka dur.
Doğukan.
Neyle oyundayım şeydeyim. O yüzden benimle alakası yok reis.
Benim gülüşümden tespit ediyorum her şey.
Piç gibi gülüyorum abi. <laughs> Farklı ya. <laughs> Egande yani.
Bitti mi işin anne? Ha?
Anne bitti.
Işim var.
<laughs> Bitti bitti.
Dur ben Hüseyin'le LoL'de kapışmaya gidiyorum. Anne bitti.
Ben Lan FPS'i nerede yazdığını unuttum. Kör oldum.
Onur hangi radyoyu açtın lan?
Ben bir kapıyı açmadım.
Radyoyu açtım diyor abi.
Radyoyu diyorum.
Kafam yanını.
Ya ne bileyim bir tane playlist ya bir tane şarkı açayım dedim playlist ondan sonra devam et.
Playlist'i nereden bulunur varmış?
Ne bileyim playlist'te de böyle şarkılar yok ya.
Ay yani götümü versin anca bulursun da.
<laughs>
<laughs> Oğlum F3'e basınca FPS gözükmüyor muydu lan?
<laughs> Alt F4 yapınca belki gözükebilir.
Eyvallah kardeşim. <laughs>
Neydi la, ben birini CTRL W ile oyundan çıkardıydım. Onur muydu? T Onur'du.
He he bendim. Bendim.
Ulan ya.
Ya oğlum dalgınlığıma geldi.
<laughs>
<laughs>
Bana dedi CTRL W yapınca oyunda böyle bir şeyler kazanıyorum dedi. <laughs>
Ulan ya.
Kazandı ama şimdi.
Yani çok kazandığım şey oldu.
Oğlum FPS sağ tarafta yazmıyor muydu? Ben mi körleştim lan?
FPS yazıyor mu?
Onu ben şeyde çok yapardım ya. Gartic IO falan. Agar chat'e böyle yazardım. Çıkan olurdu cidden.
Ondan Salem'de kafayı yediydim. Engin'in Engin olduğu dönemler.
Olabilir.
Artık Yoda bak hiç unutmam. Engin yeni yeni başlıyor tamam mı? Roller falan yeni öğreniyor.
Ee? <laughs>
Bana bir gün şey sordu böyle. Jailer ne yapıyorlar falan diye. Tamam mı? Oyun giriyorduk o sırada. Bana da Jailer verdi.
Gartic IO değil lan o. Gartic IO değil.
Tono Salem işte, Tono Salem.
Ee?
Jailer verdi. Jailer ne diye soruyor. Ben de diyorum hapse atıyor, soru soruyor falan filan. Engin'i aldım ilk gün Jailer'e. Rolün ne lan gavat dedim. Engin de bana diyor. Oğlum diyor beni içeriye aldı. Gavat diyor lan diyor falan filan. Diyorum
<laughs>
Ee?
yaz la bir kimmiş falan filan. Sonra Engin bir şeyler rolünü yazıyor falan. Yalan at bana sikerim seni falan yazıyor. Ben oldu. <laughs> Hüseyin bana sövüyor la bu diyor. Ne gündü ya.
Vay be. Hızlı zamanlardan geriye kalanlar.
Terörist hanım o zamanlar terörist olduğu zamanlar.
Harbiden.
Evet, Teristan'ın terörist olduğu zamanlar. Bu arada karpuzları yanlış ekmiş ama siz bilirsiniz.
Hangi piç çekti?
Ne karpuzu lan nereye gitmiş ekmek?
Ben.
Ne alakası yok okuyorsunuz?
Ve biz bunları nasıl toplayacağız?
Basacaksın, keseceksin, toplayacaksın oğlum.
Oğlum öyle değil. Dur ne yapıyorsun?
Sağ tıklayınca veriyordu herhalde lan.
Şöyle sağ tıklayınca veriyor.
He. <laughs>
Ana benim kazmam yok.
Biz bunları nasıl toplayacağız? Bekle aklıma bir şey geldi be. Aklıma bir şey geldi.
Oğlum biz bunları çizgi şeklinde ekleyeceğiz ya. Böyle olmaz yani, şey olmaz.
Yani teker teker ekleyeceğiz. Sen şunları bir düzenle de.
Aralarında boşluk var. Neyse olsunlar da öyle yaparız yani. <clears throat>
Buraya demir koymuşsunuz eyvallah. Burada biftek varmış eyvallah.
17 101.
Kurşun yedim sen yanımdan yaralan.
Evet herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Yeniden Minecraft TV videosu.
Ben yanıma refakat çağırıyorum.
Aynen.
Lan ya reis köy buldum.
Karşı ver adresini geliyorum.
Vallahi ama köy
Onur Metin 2 nasıl kasılıyor mu?
reis köy çöp ya. Çöp köymüş anasını. Hiç olmasa da iyi olurmuş değil.
Onur kaç level oldun Metin?
Ha bilmiyorum neyse kötü bir girişten oldu.
Metin 2'de 120 level son. PvP çarı kaç level lan? 30, 50 level mı?
Aa köy buldum lan.
Salak o köyde zaten ben varım ama.
<laughs>
Neredesin?
O köyü ben çoktan sömürdüm.
Ulan
Ben yolculuğuma devam ediyorum.
reis kolay gelsin.
Senin ben amına koyayım.
He?
Kürekle döşediğim köy diyormuş değil mi? Bir de kürekle yol yapmış. <laughs> Bir de orayı
<laughs>
Bir de oraya köy sanır.
diyormuş.
Masum köylü Onur.
Kafayı yerim ki.
Ulan ya.
Oğlum ben yemek yiyorum yiyorum bak benim canım dolmuyor ha.
Reis basılı tutacaksın herhalde ya. Bende de öyle bir sıkıntı var.
Vallahi 3 kere blok kırdım arkadaşlar. Dördüncü kırışım herhalde. Dur bak. 1, 2, hadi. 3. Oo, 3'te kırılıyor. Oh yeah. O formatta. Hiçbir bloğu 10 kere kırdın mı? Tamam şimdi kıralım.
Şurayı hızlıca eken.
Ay.
İşte.
Oyun, oha Onur Metin 2'de.
Hamsiyi koydum tavaya.
Onlar da lan bu zombiler. Bir yerde yüzüyorlar, kaçıyorlar.
Reis zombi geçtim. Bu ne? Aa kaplumbağa buldum lan.
Zombi geçti.
Yarasın değil.
Aa kerata.
<laughs>
Kerata yapacağız ya.
Kerata. Karpuza kerata yapan şey.
Hela o reis. Reis ben şimdi kayboldum.
Onur'un en sevdiğin şarkı ne?
Ben bu eve nasıl döneceğim reis?
Altı.
Reis yazmıyor mu chatte? Eksi 24'teydik en son.
Reis eksi 24'te ben kaçtayım eksi biliyor musun? Ben ekside bile değilim reis. Ben artı 1000'deyim anasını satayım.
Reis ben 16 68 386'dayım.
Abo reis ben evden o kadar uzaktayım ki.
Blok kıramıyorum alo.
Yarasın.
Ya amına kodumu seni ya. Bula bula ayağımı mı buldun? Orospu çocuğu. Ayağım kaçtı.
Berke. Berke.
Hı.
Kanka benimkinden daha fazla kostüm var size. Bunu nasıl yapıyorsunuz?
Ben hileden açtım kostümleri.
Allah Allah. Oğlum şu hileyi bana da atsana kanka ya.
Oğlum YouTube'a yaz işte şey.
Kostümü şeyler crackle indirirse geliyor ya.
Mobil hile yaz.
Hangisi?
Aynen crackle indirsen de geliyor.
Amına koduklarım siz crackle indirdiniz diye ben parayla pet bile alamıyorum amına koyayım. Olaya bak.
Onur da gitti.
Arda onu geçtim. Sen parayla pet bile alamayınca Onur oyuna para verdi, artık crackli kullanıyor oyunu şimdi.
Ben de para verdim.
<laughs> Onur ama crackli kullanıyor verdiği halde.
Aga yak yak yak.
Mouse.
Arkadaşlar aşağıya bir bakın. Aşağı ikiliye bir bakın.
Senin kafanı sikeyim.
Gir. Aşağıya ikili kim? Sikiyim sikiyim.
Bir dakika bir daha geri alıyorum.
Dur başlatma başlatma.
Bir dakika geri aldım o yüzden.
Hadi abi
Dur gerisi geldi. Dur iade etti geri oyunu
Şu ananı sikeyim bir kim? Beyler. Ananı sikeyim bir kim?
Ben.
Sikeyim.
Hayır bir yazan.
H, Y, V, Y, R.
İkisi de benim, ikisi de benim.
Oğlum niye?
Çık çık.
Enayi ya.
Ya Onur salak mısın amına ya?
Onur mu? Katıksız salak.
Oğlum ben cenabet cenabet boyuna girdim. Ne yapacağım acaba?
Steam'den gireceğim gerizekalı, niye levye attın? Ben Crackli'den çıktım, Steam'den gireceğim.
Niye?
Ya enayi misin? Ne farkı var amına koyayım?
Ben geldim, selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Siktir git lan amına kodum dedik.
Ben bir dedektifim bak. Ben
o kuş gibiyse götünü sikeceğim ha.
Bir şey diyeyim mi? Belki harbi salaksın. Senin yüzünden katılamıyorum şimdi odaya.
Ya
harbi salaksın sen.
Crackli'den gir aga.
Steam'den girecektim. Geri zekalı beni banlamış ya.
Efe kim? Efe kim? Efe kim?
Aptal ya, aptal vallahi aptal ya.
Crackli'den ne farkı var oğlum, aynı zaten.
Ya harbiden Onur anasını satayım gir işte ya.
Geri zekalı çünkü amına koyayım.
Lan Efe kim?
Ya Ya, oyundan.
ne bileyim amca.
Ya 2 2 2 güzel.
Ya hayır oğlum ya, normal
bence beraber oynayalım çünkü gerek
evet, kalsın öyle.
İyi tamam ya, başlattım.
Çıkar public'ten çıkar.
Ya dursun oynayak ya.
Türk gelirse onları da ekleriz.
Ya harbiden anasını satayım, bir oyun oynayacağız.
Kapa kapa kapa.
Kapadım. Evet,
Cenabet cenabet oyuna giriyoruz ama.
Gel zaten.
Ananı sikeyim abi.
Öldü amına koyayım.
Ayıp.
Bu görev yaparken yine beni öldürüp kaçmaz orospu çocuğu.
Lan mikrofon kapatsana hiç.
Beyler elektrik odasında kesmişler.
Elektrik.
Elektrik odasında mı?
Borcunu ödediniz mi?
En son ben Dodo'yu Berke'yle baş başa bıraktım.
Gördün mü
Geri kalanı Allah bilir.
Vallahi abi,
Yüce Yaradan
Aga Berke görev yapıyordu.
Yanımızda
Ben de geri çıktım, elektrik odasındaki görevimi yapmaya gittim.
Hocam, Doğukan şu sabotajdan sonra elektrik odasına mı girdin direkt?
Baktım, Dodo'yu kesmişler. Ne?
Ben sabotajdan sonra direkt elektrik odasına mı gittim?
Yo, Berke'yleydim. Berke görev yapıyordu. Ben geri çıktım işte. Elektrik odasına girdim.
Yanımızda Ben Arda deaktif aynı odadaydık, sabotajın oradaydık.
Bilmiyorum işte, ben şeye girdiğimde, elektrik odasına girdiğimde adam ölüydü.
Kaç impostor var bu oyunda?
2.
2.
Yani benden önce oraya gelen biri kesmişler.
Bir kill daha alınırsa oyun bitiyor anasını satayım.
İşte o yüzden sıkıntı.
Public yaptı.
Harbi lan biz niye bu kadar az kişiyle girdik?
O zaman bir impostor olsun.
Tamam hadi bu.
Kime versem kime vereyim?
Ben sikim ya.
Neyse skip geçelim hadi.
Hadi.
Katil bir kill al, oyun bitiyor zaten.
Harbiden ama. One shot'a bitiyor.
Bir impostor yapalım. Bir impostor, iki impostor fazla.
Bin mi?
Bir bir.
Public'te oynayalım ya.
Hey amına koyayım, bin.
Gelenler gelsin.
Ah. Gelin kalktım kalktım.
Cukka.
Deaktif sen miydin lan? Orospu da
Aa.
Kaşar.
Ver yayını, ver yayını, ver yayını. Helalsin. Kral.
Gözüküyor mu bu?
Gözüküyor.
Kaç yaptın?
Görünüyordu zaten. 4.
5.
La bu kaç?
5.
4 oldu.
Tamam doğru. Dodo bildi.
Eyvallah kardeşim, devam ki. Aynen.
Kendi kamerama bak lan. Bak şu ışık.
Ha sana neyse onu değil.
Bak. Bak yanıp sönüyor.
He.
Oraya kadar yaptım. Ama basınca çalışmıyor işte.
Arma bir
Aga be. Klavyeyi bana ver, ben yaparsam kullanıyorum. <laughs>
Allah şuradan çevirebilirsen al kullan. Çöpe gidecek ama.
Ne yaptın oğlum?
Bak anakart şurada.
Hüseyin klavyenin ucuna geçti oğlum, Hüseyin ne yaptın lan?
Hüseyin klavyeyi mi tamir ediyorum, bomba mı yapıyorum, <laughs> ne yapıyorum?
Oğlum tamir ediyorum dedim ya.
Hüseyin'le bomba yapımı nedir, nasıl yapılır?
Hüseyin klavyeyi baştan icat ediyor değil.
Onur rekabetçi atıyor.
Ulan ya.
Açtım.
Acaba siyahları mı yanlış bağladım?
<laughs> Deneyim şimdi. Hüseyin dikkat et patlamasın.
Şimdi iki tel alıyoruz.
Alıyoruz.
Bunların biri toprak, biri cereyan. Neymiş?
Neymiş?
Ve bu iki kutbu birbirine sıkıca bağlıyoruz.
Ne oluyor?
Bam.
<laughs> Harbi bak.
<laughs>
Hüseyin ilk defa bomba yapıyor. Patlarsanız dikkat edin.
Hüseyin reis ya.
Gizem'i dedi sunucuya alayım mı dedi. Hüseyin dedi abi dedi. Ben de dedim ki onu dedim.
Onur.
Sunucuya dedim alırsan dedim seni dedim
Asım.
Ha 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 al al bak kameraya bak, kamera kamera.
Hüseyin abime banlattırırım dedim. Şaplığa koyarım dedim. Hüseyin Onur'u bir banlasana lan. <laughs> Sen kameraya baka dur
Dur dur Asım.
Ha
bakayım ban geliyor Onur.
Allah çarpsın hayatını
<laughs>
ha bak bak bak.
Asım bizimkilerine bir sataşsın direkt bana yer.
söverim.
Hadi bakayım yanında Onur da. <laughs> Oğlum sunucuyu yalama yapan birini almayalım.
Acı klavyeyi sökmekle 1000 tane şundan elde ettim bak.
Allah kabul etsin. Artık kaybolursa dert etmezsin Hüseyin.
Onur.
Bir sürü halıya düştü, şimdi onları kim toplayacak?
Topu tutsana sakat.
<laughs> Ulan ya. Hüseyin koltuğumu değiştirdim lan. Adamlar altına metal koymuş. <laughs> Dırı.
Klavyenin altında metal var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Atmam ki ben bunu, hatıra olarak kalsın.
<laughs>
Hayır.
Ya kanka sen niye oynayamıyorsun bu tur be?
Eve hırsız mı girdi? Şöyle tak tuk tak diye döversin.
Dırı.
Bu tur çok kötü oynadın kanka, haberin olsun.
Dri. <laughs>
<laughs> Mekanik klavyelerde
Eve hırsız mı girdi? Çek pompalıyı dırı.
dırı.
Bak bazı hackerların arka plan wallpaper'ını buldum. Bak şimdi birazdan onu göstereyim.
Aha geliyor.
Onur.
Dur dur. Aha.
Aha.
Helal. Bir daha vur ona.
Bak.
<laughs> Hadi bakayım.
Kanka sen niye bizim kale vurmaya çalışıyorsun bu kadar toplarını ya?
Dın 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 dın. Detective.
Hacker filmlerinin olmazsa olmazı.
Bak bir değil.
Nice.
Bak bir değil. İki değil.
3 değil. 3 değil. 3'tür lan herhalde.
Üç taneymiş mi?
3 tane oluyor herhalde ona.
Üç taneymiş.
Tam 3 tane 3 kavanoz var.
Bak oğlum bak. Şimdi biz bunu parçaladık ama iki tane daha klavye yapabiliyoruz. Bak bir ikiye katladık. Sen
Bir de böyle düşün.
Song.
Ha, stop.
O değil la bunlar gerçek kablom bir keseyim bakayım.
<laughs>
Hadi Onur, hadi Onur yaparız. Sen de.
Koptu la bu.
Sağa atmaya çalış kanka topu.
Aga be Hüseyin ne yaptın? Ayıp değil mi lan?
Sola gitti ya.
O değil de şunlar yere bir dökülsün. Süpürgeyle anam ağlar toplamaktan.
Onu salaydı şimdi nasıl olur?
Bak şu power tuşundan kaç kere bilgisayarı kapattım bak yanlışlıkla. Şurada power tuşu var.
Nasıl becerdin lan ona basmayı? Hangi tuşa basacağım diye ona basıyorum.
La oğlum klavyeyi şöyle yerini düzeltiyorum, elime geliyor.
<laughs>
Şöyle numlock'ta bir yere bas. Mesela pause break tuşu var. Direkt bilgisayarın penceresini açan. Buraya basacağım diye power'a basıyorum, yine kapanıyor.
Herkes bir fake oğlum, ben bile.
Bazen elimi şöyle numlock'a koyuyorum, yine kapatıyor.
Baran?
Yarısını Hüseyin ne diyeyim ya.
Bak gece 12'de Onur. Onur LoL oynar. <laughs> Klavye tuşları.
Hayır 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 hayır.
Kafa bak klavye ya bu Onur'un kafayı şöyle. 3.
<laughs>
Şöyle 3. Şu çocuk gülüyor gülüyor klavyeyi vuruyor ya, bir gün Onur'un yanına gidip şu klavyeyle vurasın. 3.
Yarısı.
Nasıl anlamadım ya.
Plastik yanma videosu. Ananı çakmak oldu.
Hüseyin tutturuyor 1080p.
Ananı satayım. Bir çektim kafası koptu lan.
Tabancanın ucu koptu.
Tabancanın ucu koptu.
Bak başı da burada. Kesin ayar çekmişim ben buna. Yoksa bunun başı çıkmaz.
Böyle öküz gibi yanacak şekilde ayarlamışımdır.
Şimdi bakalım nerede lan? Oha bak elime sekiyor artık.
Allah bereket versin.
Uyuyamıyorum. Bak bak hala yanıyor bak, saldım düğmeyi.
Baran'ın sesi olmadığı sürece ben oyuna odaklanamıyorum bu arada.
Bak şimdi dolu.
Tabii.
Baba bak bak elimi çektim yanıyor.
Sen sihirbaz mısın yoksa?
Şimdi.
Abi onu yapma oğlum, leş gibi kokar ya onu yaparsa.
Bir düşman kaldı.
8 kill aldılar.
Reis bomba kursana Allah'ını yardım bombayı kur ya.
Reis pardon, bombacı benmişim.
Spike yerinde.
Adam ananı sikeyim.
Arkanızda Reis nereye gidiyor? Reis.
Kendine can bas, kendine
Ne yapıyor bu ya?
Şunu report etsenize ESC üzerinden.
O bu ne AFK?
Acı geliyor. Orada acı geliyor.
Ya ben kendimi sarlaktırıyorum, sinirim bozuldu.
AFK diye report etsenize şeyden.
Süremiz niye rapçiye tamam.
Ben de seni sikeyim.
Orospu çocuğu. Oğlum seni buradan
Sustururum oğlum, çok zor bir şey değil.
Lan ne yapıyor bu? Karşı adam var bizim Melis de aramalı amına koyayım. Melis ne yapıyor?
Lan susturma da yok ya.
Lan Melis niye AFK?
Neyse kazandık mı? Kazanamadık.
Orospu çocuğu bir saniye vardı.
Bir tane zombi yumruk atarak.
Ananı
Anam.
Lan kör, ben testereyle adam geliyor.
Amına koyayım.
Kaç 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 Doğan kaç.
İki tane ters uçan yatak geldi lan map'e. Ters uçan yatak var lan. Ters uçan yatak. Yatak ters uçuyor. Ters uçan yataklar tarafından
Ben bitti böyle bastım. Lan silah aldı ya. Oğlum bir daha ona
Baba bak gelince bak. Gel. Gel.
Three. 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 Ya <laughs> abi kafayı Allah belanı. Geri zekalı, bütün mermilerini harca. Bütün mermilerini harca.
Amına zombi hariç her tarafa gitti.
Amına koydu. Gelsin böyle tekmeyi bana. Amına ya da koç. Koç. Amına. Amına. Three.
Kime vuruyorum la ben? Kaldırın beni, yapın bir şey yapın.
Öldün mü lan gene?
Morfin şırıngası olan bana bas.
Tamam. Dur dur dur, kaldırıyorum ben. Kaldırıyorum ben. Çüküne şey yapıyorum böyle.
Elleme elleme orayı elleme. Bas bas.
Tamam, sana birazcık soluk buruna böyle yaptım.
Sakson ki.
Kes lan!